Herkese selamlar sevgili dostlar. Majeste kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek girmek istiyorum. Arkadaşlar, Clash of Clans'ta yeni gelen etkinliklere çok çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bunlardan iPad kazanma şansınız var. Bunlar da burada yazılı olarak sizlere sunulmuş. Acil bir şekilde videoya girdim. Gecenin saat on biri. Bu saatte sizler için girdim, bilgilendirmek amaçlı. Bilmiyorsunuz çoğunuz. Yüksek ihtimalle kazanmaya çalışacak olan arkadaşlar vardır diye düşünerekten sizlere bir video çıkarmak istedim. Aa, burada Clash Fest etkinlikleri geliyor bildiğiniz üzere. Önce bir e, Goblin etkinliği geldi. Daha sonrasında bir baya baya sağlam bir etkinlik geldi. Bu videoda sizlerle birlikte zaten e, onu üçlemeye çalışacağız ve bakalım en fazla ne kadar şeyde üçlemeye çalışacağız. Sonra iPad'in size ne şekilde ve nasıl geleceğini söyleyeceğim. yüz kişi belirleniyormuş. Öyle bir söylenim var ve yazılı şekilde burada da göreceğiz zaten. Abi öncelikle e, saldırı nasıldı? Şu an yaptığım şeyi unutmuş gibiyim. Şuradan bir tane balon gönderdim. Bir tane kolonu şuradan gönderiyorum. Daha sonrasında bir kraliçeyi şuradan gönderdim. Arkasından dört tane duvar kırıcı, pardon şifacı. üç tane buradan, bir, iki, üç tane buradan gönderdim. Daha sonrasında geldim, zehri şuraya atıyorum. Bir öfkeyle destekliyorum şu noktayı. Sonra geldim abi, koruyucuyu kara yapıyorum. Bunu sessiz bir şekilde yapmıştım sizlere. Ama şu an sesli yapacağım. Şey, kendimi küçülttüm biraz, gayet güzel. Aynen öyle. Hatta şu tarafa çekeyim abi. Şu anda çok mu ışık var acaba? Çok ışık var sanırım. Neyse sala gitsin. Şimdi abi gayet güzel bir şekilde temizliğimizi yaptık. Şu noktaya bir tane duvar kırıcı göndereceğim. Daha sonrasında orayı kırdıktan sonra güzel güzel orayı halledeceğiz. Oradan çıkmamız lazım kraliçeye. Kraliçenin oradan çıkması adına bir tane oradan göndereyim. Aa, buradan gönderebileceğim en iyi şeyler en başta tazı golem. Daha sonrasında buz golem. Sonrasında yeti, elektro, Pekka, ejder ve valkürleri gönderiyorum. Sonra iki üç tane duvar kırıcı göndereceğim abi. Şuradan bir tane de bunu gönderiyorum. Bunu gönderiyorum. Bir kelle avcısı, kral, kraliyet, bir öfkeyi şu noktaya yapıştırıp koruyucunun özelliğini bastım. Evet, şu noktada güzel güzel gelişim geri yaparken koruyucu orada özelliğini kaybetti. Yani şurada tekli cehennem kulelerini dondur abi. Kralın özelliğini yapıştır. Gayet güzel. Güzel güzel ilerliyoruz. Şu anda hiçbir sıkıntı görünmüyor. Hatta kraliyetin özelliğini de o noktada patlat abi. Güzel güzel gidelim. Evet, gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde üçlemeyi başardık. Ve elimizde bir, iki, üç, yedi, dokuz tane büyü kaldı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, beş, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi tane de birlik kaldı arkadaşlar. Bayağı başarılı yani. Bunların saatleri varmış. Saatlerini kesinlikle kaçırmanızı istemiyorum. Çünkü aranızda kesinlikle üçleyebilecek ve sıralamaya girecek oyuncular var arkadaşlar. Bunu sizlere açıklamalı bir şekilde anlatacağım ve göstereceğim. Kesinlikle kaçırmayın. Abi videoyu sonuna kadar da izlemeyi unutmayın. Ee, ki ee, kesinlikle şey yapmaya çalışalım. Şimdi haberler bölümünde bunu siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Haberler bölümüne geliyorsunuz. Buradan Clash Fest'i seçiyorsunuz. Ve şuradan bakıyorum abi. Hey Chef diyor. Buradan hemen çeviricimizi aldık. Şuraya yapıştırdım abi. Şöyle geliyorum. Burada diyor ki şu noktayı aldım. Bakın. Hey Chef Clash Chef bilmem ne bilmem ne. Bu blog yazısı günlük en yüksek puanlarla güncellenecek ve Challenge Level etkinliği bittikten sonra bazı tatlı Clash ödülleri için en iyi yüz oyuncu arasından çekiliş yapılacak diyor. Ve çekilişi kazanan kişi sol üst köşedeki oyun içi gelen kutusu zarf simgesine bir mesaj göndererek onları galibiyetten haberdar edecek ve ödülü nasıl talep edeceğine dair talimatlar verecek diyor. Buradan geçtim abi. Geç şunu ya. Nereye gidiyorsun? Bu, dur. Launch ads bir, bilmem bir şey dedi. Böyle bir şey var. Oyun içinde reklama girdi ya. Atla şurayı. Evet, oyun içinde <laughs> reklama girdik. Şu anda bir kasıntım var abi. Bu ne? Anam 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 anam. Bu ne biçim bir kasıntıdır? Tamam. Düzeldi sanırım. Evet, şimdi geldim abi. Şuradan tıklıyorum. Şuraya alıyorum. Daylopet bilmem bir şey diyor. Mesela diyor ki mesela Utah etkinliği var şu an. En iyi yüz oyuncu lider tablosunun arasında çekiliş ödülü. Konuşlandırılan askerlerin en az barınma alanı, yani en az barınma alanı alan e, kişi birinci sıraya yerleşecek. Öyle söylüyor. Clash of Clans ekip tarafından imzalanmış sınırlı sayıda altın Pekka ve özel Clash ile işlenmiş bir iPad diyor arkadaşlar. Kesinlikle kaçırmayın abi, iPad bu. Fest tasarımı sıralama koşulları açıklandı diyor. Büyüler ve kahramanların barınmaları dikkate alınmaz. Yani büyüleri ve kahramanları istediğiniz şekilde harcayabilirsiniz. Sadece birliklerin barınma alanı dikkate alınır. Birkaç oyuncu konuşlandırılmış asker askerlerin aynı bayın barınma alanına sahip olması durumunda geldim aşağı, geldim geldim. Şu noktayı alacağım. Sizler de görün abi.
Daha hızlı, daha yüksek kalan zaman daha yüksek sıralamayı alacak. Yani daha yüksek, daha az bir sürede üçleyen sıralamada bir üst e, sırada görünecek. Kazanan ödülü nasıl talep ede-, edeceğine ilişkin talimatların yer aldığı bir oyun içi mesaj ana köyün sol üst köşesinde zarf simgesi alacaktır diyor. Yani zarf simgesinden alacak. Abi şu an gördüğünüz gibi bakın. E, Less me, Less is more by Utah on dört etkinliğinden birinci olan arkadaş Nevrax. Yani şu anda birinci olan arkadaş Nevrax. on altı saniye kala üçlemiş mi? Onu bilmiyorum yani. Ne, ne, o nedir yani? altı birlik mi göndermiş? Bir dakika şuradan bakalım. Sıralama bir iki üç dört diyor. Bu ne? Şuradan aldım bunu. Şimdi ne diyor? Konut alanı bir konuşlandırılan birlik. altı tane birlik konuşlandırmış abi adam. altı birlikle üçlemiş. Bakın on altı saniye kala üçlemiş o da. on altı birlikle üçlemiş. Pardon, altı birlikle üçlemiş. Burada ikinci sıradaki yedi, sekiz, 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 sekiz diye gidiyor. on, on iki, on dört, on sekiz. Burada ben var mıyım lan? Belki ben çıkarım anasını satayım. Ben yokum abi burada. <laughs> Ben biraz önce bayağı bir sağlam saldırı yaptığımı düşünüyorum ama sıralamada yokum. Ve şurada diyor ki mesela burada ne? Ee, bu ne etkinliği? Play name. Ha, kırk dokuzuncu sıra. Geldik abi. Buradan var, Türkler var mı? Lucifer var. Burada Türk göremiyorum abi. Dro, R C Rock. Ee, abi Türk yok şu anda. Bak doksan beşinci sıraya kadar çıktım. doksan beşinci sıraya kadar çıktım. Türk yok. Türk göre-, göremedim. Yani Türk bir isim göremedim. Kamil var. Onu gördüm sadece. Mesela burada böyle. Burada geliyorsunuz Goblin Maze Challenge diyor. Goblin etkinliğinde bakalım kim birinci olmuş. Burada ne diyor? Oradan seçtim pardon. Şöyle geliyorum abi. Abi kaçırmayın derim bak. Kesinlikle kaçırmayın iPad. Ee, lider sıralaması blok yazı günü bitti. Ç, yüksek puanlar güncellendi. Challenge level etkinliği bittikten sonra en iyi performansla gösteren arkadaşlar Clash ödülüne çekiliş yapacak falan filan. Burada da aynısı yazıyor şu anda. Ne diyor? Bak, bak burada bitiş saati falan diyor. Bak bak. Bitiş saati falan diyor. Bak buradaki burası önemli. Detaylar aşağıdaki programın her mücadele seviyesi bir sonraki baş, bir sonraki başlayana kadar oyunda mevcuttur. Oyun için mücadelelerin başlangıç ve bitiş saati U T C saatiyle sekizdir. Yani sabah sekiz akşam sekiz arkadaşlar başlangıç ve bitiş tarih, bitiş tarihleri. Buradan bakalım ne diyor? Tuesday September birinci bilmem ne bir şey diyor. Karbon film mi olmuş? bir Eylül Perşembe Clash Fest Challenge canlı seviye Karbon Fin'den Goblin Maze en iyi performans gösterenler arasında çekiliş, e, ödülü en hızlı üçü üç yıldız alan kazanan artı bir arkadaşın Helsinki'de dünya finallerine biletler, uçuşlar ve oteller kazanan yirmi üç yirmi beş tarihleri Finlandiya'nın Helsinki kentinde yapılacak. Yani diyor ki birinci olan Karbonfin'den gel. Karbonfin birinci olmuş. En iyi performans gösterenler arasından çekiliş ödülü en hızlı üç kazanan artı bir arkadaş. Yani kazanan ve bir arkadaşı gidiyormuş.
Ee, ne diyor? Seyahat edebilmelidir. Kazanan oyun içi e, bir mesaj alacak. Köyün vesaire vesaire oraya atladık. Yanıt vermemesi, yanıt ver yirmi dört saat için zorunlu bir şekilde yanıt vermeniz lazımmış. Şu an biraz bocalıyorum. Kazanan yanıt vermezse veya seyahat kısıtlarına bir baş veya bir başka bir nedenle ödül, ödül talep edemezse uygun bir zam, e, kazanan bulana kadar Dries çekilişi yapılacaktır diyor. Hmm. Carbonfin Maze diyor. Yani Carbonfin'le bir iki birim yapacakmış. Burada birinci olan kimmiş? Ee, abi skor diyor yüz on yedi saniye. yüz on yedi, yüz on yedi. Burada baktığımız zaman burası şey. Goblin etkinliği vardı. Burası orası. Burası orası. Aynen abi. Burası orası. Lider bilmem ne bir şey diyor. Burada devamı var. Burada yine bizimkilerden yok sanırım. Baktım göremiyorum. Korkmaz var. Helal olsun Korkmaz'a. Buradan saygılar izliyorsa. Başka da göremedim. Monkey, Donkey, Nikola Jajok. Burada devam ediyor abi ya. Bunlar ne? Bunlar bazıları çizilmiş, bazıları çizilmemiş. yüz on altı saniye. Burada ne? Final leader diyor. Aa, finallere final, final final bir şey var. Bak burası açıklanmış, gördünüz mü? Welcome to Clash Fest diyor. Oraya bir gidelim bakalım ne diyor. Abi kaçırmayın, gözünüzü seveyim ya. Clash Royale izler bilmem ne diyor. Clash Royale'de de varmış sanırım. Goblin Maze, Carbon Fin. Evet burada da ikinci gün diyor. Üç, üçüncü günde gelecekmiş. Goblin by Itsu diyor ki abi yeni gelecek etkinlikler var. Yeni gelecek etkinlikler ve e, Clash Fest'te yeni gelecek etkinlikleri burada gösteriyor bak. Bak bak kaçırma burayı. Tuesday bir. Birinci Tuesday neydi lan? Tuesday neydi? Eylül müydü? Ekim miydi? Şu ne? bir Eylül Perşembe. beşinde gelecek. Utah gelmiş beşinde. on ikisinde gelecek. on ikisinde ne gelecek abi? üç yüz tane goblin diyor. Bak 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 bak. Devam et. Burada yeni gelecek etkinliğe bakıyoruz abi. on, on ikisinde mi? E, on iki Eylül Pazartesi üçüncü meydan okuma seviyesi İç sudan sonsuz goblin. En iyi yüz perform, performans vesaire vesaire. üç yüz goblin figürü diyor. Yani üç yüz tane goblinle saldıracakmışız arkadaşlar. Friday on altı. Abi etkinlikler arka arkaya geliyor. on, on ikisinde geliyor. on altısında geliyor. Çok güzel. on altısında da etkinlik gelecekmiş. Onlar ne? on altı Eylül Cuma. dördüncü mücadele seviyesi Judo Slot'tan two two Tango. üçe katlanan herkes arasında çekiliş ödülü. Skor tablosu yok. Kazanan ve kalan arkadaşlar ürün kutularını çarpıştır diyor. Yani kazanan ve klan, kazanan kişi klan arkadaşlarla ödülleri paylaşabilecekmiş. Öyle bir şey söylüyor. Şimdi burada Monday diyor. Monday ne? Ay, şeyleri karıştırdım. on dokuz Eylül Pazartesi beşinci mücadele en iyi oyuncu bir şey diyor. Ne konuşulan en az birlik Clash Words hediye çantası on kazanan. Abi ödüller var, çekilişler var. Ne? Bu ne mücadelesi? Ne olduğunu yazmıyor.
World on Winner. Şurada da var. Friday yirmi üç. Abi aralarında dört gün dört gün oynuyor. otuz dört günde bir milyon. R H bu e, a yan köyden güncelle, yan köy, yan köyden gelecek. En yüksek yıldız, en yüksek yıkım yüzdesi. Bunları tabi bu kadar. Abi yirmi altısında gelecek World Championship Final. Arkadaşlar iki bin gems diyor. Aa, iki bin elmas veriyor burada da. Galadon'dan gelecekmiş. Galadon Fest Challenge üçe katlanan herkes arasında çekiliş ödülü, skor tablosu yok. iki bin mücevher. on kazanan iki bin mücevher alacak. Abi mükemmel ya. Yemin ediyorum. Abi videoyu sonuna kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Çok çok teşekkür ettim. Videomuz bu kadardı. Amacım sizleri bilgilendirmekti. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın.